Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ürünümüz e, ikiz bir bebek arabası olsun istedim. E, çünkü D M'den çok fazla ikiz bebek arabası soruları gelmeye başladı. E, CHİCCO Ohlala Twin ikiz bebek arabasının tanıtımını yapayım ben sizler için. E, tabii ikiz bebek arabalarının sırasıyla e, seride gelmiş olacak. İlk etapta bununla başlamak istedim. E, ürünümüz görmüş olduğunuz şekilde yan yana ikiz bir bebek arabası. Direkt çok e, esnek bir kumaş kullanmış. Tente kısmında yine iki tarafında da çok rahat bir şekilde ortada konumlandırılmış fermuar sayesinde körüklü tenteyi kapatabiliyoruz. Burada zaten U V ışınlarına karşı yüzde elli koruma sağladığını gösteren bir ibaresi mevcut. Hemen CHİCCO yazısının arka kısmında konumlandırılmış. Tente körüklü olduğu için istediğiniz kademede çok rahat bir şekilde bırakabilirsiniz. İki alan içinde de beş noktalı emniyet kemerleri konumlandırılmış. Yine aynı şekilde ikisi omuzdan geliyor. İkisi belden, biri bacak arasında saracak şekilde. Ee, bebeğimizi koyacağımız zaman hemen yanda bulunan düğmeleri çıkararak hangi taraftaki çocuğu koyacaksak çok rahat bir şekilde çıkarıp takabiliyoruz. Tamamen iptal etmek istediğimizde de yine orta kısımda da bir düğmemiz mevcut. Üç taraftaki düğmeyi açarak komple iptal edebiliriz. Ayak kademesi yukarı doğru çıkardığımızda herhangi bir tuşa ihtiyaç yok. Fakat aşağı indirdiğimizde hemen şu uç kısımlarda bulunan mandallara basarak iki tarafını da çok rahat bir şekilde kaldırıp indirebiliriz. Ön teker sabit. Burada bulunan mandalı aşağı doğru indirerek ikisini üç yüz altmış derece çok rahat bir şekilde aktif hale getirebiliyoruz. Bebek arabamızı yatış pozisyonuna getirmek için arka kısımda bulunan kemer mandallarını aşağıya doğru çekerek ikisini de çok rahat bir şekilde yatak pozisyonuna geçirebiliyoruz. İhtiyaca bağlı olarak bebeğimizin bir tanesi uyuyordur fakat bir tanesi uyanıksa bir tarafını yatak pozisyonunda, bir diğer tarafını ise bu şekilde oturma pozisyonunda kullanabiliriz rahat bir şekilde. Arka tekerlerde konumlandırılmış fren sistemi, özellikle orta tekerdeki pedalda basarak ikisini, hatta daha doğrusu üç tekeri aynı anda kilitleyip üç tekeri aynı anda aktif hale getirebiliyoruz. Ürünümüzün şase kısmı güçlendirilmiş bir alüminyum profilden yapılıyor. O yüzden ikiz olmasına bakmadan hafifliğini düşünmüş ve çok hafif bir, e, bebek arabası üretmişler. E, yedi nokta sekiz kilogram net ağırlığı mevcut. Taşıma kapasitesi tabii ki on beş kilogram, üç yaşına kadar kullanabileceğimiz bir ikiz bebek arabası. Ürünü komple kapatıp bagaja koyacağımız zaman hemen üst kısmında bulunan düğmeye basarak Düğmeyi sola kaydırıyoruz. Orta kısımda bulunan büyük düğmeyi içe doğru bastırdığımızda öncelikle dikleştiriyoruz. Daha sonra geriye doğru kolu indiriyoruz. Ürünümüzün en minimal boyutu bu şekilde. Çok rahat bir şekilde taşıyabileceğimiz bir ağırlığı mevcut. yedi nokta sekiz kilogram bir ikiz bebek arabası için gerçekten iyi bir ağırlık. Açacağımız zaman öncelikle arkadaki kolu hiçbir düğmeye basmadan bu şekilde sabitliyoruz. Kapatmış olduğumuz tuşu tekrar kullanarak ürünü direkt bu şekilde kullanıma hazır hale getirebiliriz. Bebek arabamızın standardı E N on sekiz seksen sekiz Avrupa standartlarına uygun olarak üretilmiş bir ikiz bebek arabası. İkiz bebek arabaları için yağmurluk bulmak biraz zor olduğu için, e, CHİCCO kendi içerisinde orijinal bir yağmurluk konumlandırmış. Bebek arabası tercih ettiğiniz zaman herhangi bir şekilde yağmurluk arayışına girmenize, e, gerek kalmıyor.